Şimdiye kadar yaşadığımız en kötü seks nedir? Bu yılın başlarında kocam ve ben bir şeyler içip dalga geçerek harika bir gece geçiriyorduk. Sonunda eli tamamen içimde kaldı ve çok sert davrandık ya da tırnağı beni kesti. Ama her iki durumda da ertesi sabah meşru bir kan havuzunda uyandım. Acil servise gittim ve orada yırtığım olduğunu söylediler ve dağladılar. Beni eve yolladı ve kapıdan girerken içimden bacaklarımdan aşağı büyük bir kan fışkırdığını hissediyorum. Hemen arkasını döndü ve geri gitti. Tekrar görülmek için 4 saat daha beklemek zorunda kaldım ve bu süre zarfında pedlerimden ve kot pantolonlarımdan kan aktı. Ön bürodan yardım istedim ve daha fazla ped verildi. Ancak dakikalar içinde ıslandılar. Gerçekten yaşadığım en utanç verici korkunç şeydi. Bekleme odalarındaki banyo, bekleme odasında değil, tuvaletteki kanamayı kontrol altına almaya çalışmamdan dolayı kanla kaplıydı. Ama adımın gözden kaçmadığından emin olmak için dışarı çıkmaya devam etmem gerekiyordu. Yalnızdım çünkü kocam iki küçük çocuğumuzla evde olmak zorundaydı. Meğer dönüş yolunda gözden kaçırdıkları çok daha büyük bir yırtık varmış. Altında konulmam ve dikiş atmam gerekiyordu. Ertesi gün serbest bırakıldı. Evet, kesinlikle geçirdiğimiz en iyi sarhoş gece değildi.